Merhaba arkadaşlar, bugün Aydın Didim Mersindere Mahallesi'ndeyiz. Gerçekten manzarayı görüyorum. Hakikaten çok güzel bir manzaraya sahip. Ee, biz tabi bu e, denize sıfır değil. Mesela örnek şurayı Sinan gösterebilir misin? beş yüz bin sterlin değerli arkadaşlar. beş yüz bin sterlin şu anda on beş milyon T L para yapıyor. Şurada görmüş olduğunuz iki evde satılık. Tabi çok pahalı olduğu için ben onu tanıtmayacağım. Şu anda bu plaja yakın hemen ikinci sokakta değerli dostlar üç oda, bir salon, iki mutfaktan oluşan ebeveyn banyolu, gerçekten sıfır masrafsız çok güzel bir evi tanıtacağım sizlere. Yani iki sokak arkamızda yaklaşık elli metre. Yani bu güzel yere elli metre mesafede. Zaten şöyle düşünüyorum ben. Orada terastan da denizi görebiliyoruz. İlla sıfır olmasına gerek yok. elli metre arkasında ama arada çok ciddi rakamlar var. Değerli arkadaşlar, fiyatı beş milyon beş yüz bin Türk lirası. beş milyon beş yüz bin Türk lirası şu güzel manzaraya sahip olan, denize yakın olan bir villa. E, hep beraber gezeceğiz. Şimdi Sinan kardeşimle beraber gidelim. E, sizlerle beraber villamızı inceleyelim. Arkadaşlar az önce sahildeydik. Şimdi binanın önüne geldik. Sinan'a teşekkür ederim. Dış cephesini gösteriyor. Burada da söyleyeyim, bitişik falan değil değerli arkadaşlar. Tam müstakil. Tam müstakil. Tabii böyle ilginç bir şey daha var. Daha önce birisi tanıtmıştı. beş artı iki demişti. Aslında beş artı iki değil. Normalde üç oda. Tabii koridorlar çok büyük olunca onu da odadan saymışlar. Biraz sonra hep beraber evi inceleyeceğiz. Zaten evin e, genel görüntüsünü Sinan aldıktan sonra çok da güzel çiçekler var. Çok güzel bir yer değerli arkadaşlar. Sıfır masrafsız, yani mobilyanızı getirip koyabiliyorsunuz. Begonvil çiçekler de güzel yakışmış. Değerli arkadaşlar şöyle baktığımızda şöyle baktığımızda ön tarafta güzel bir balkon alanımız var. Gayet de yerden yüksek. E, yerden yüksek. Tabii üst katını da katlanır camla yapmışlar ama buraya da istenilirse yapılabilir ama bence gerek yok çünkü ev haddinden fazla büyük. Tabii çimçitler var e, komşuyla aramızda. Tam bağımsız, tam müstakil bir evden bahsediyoruz. Ağaçlar yoğun olduğu için şey yapamıyoruz. Burada da bir metre yüksekliğinde seramik kaplama yapmış. Seramiklerin üstünde siyah boyayla boyamış. Bu daha güzel olmuş. Bahçe kısmımız gördüğünüz gibi şu şekilde şeftali ağaçlarımız var. Ee, yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş, altı tane şeftali ağaçlarımız var. Özellikle şeftaliye ağırlık verilmiş değerli arkadaşlar. Tabi bu arada limon falan da var. Devam edelim şöyle. Ee, Sinan'ı biraz yoruyorum. Bakımsız kalmış çünkü bahçe kısmı bakımsız olduğu için de e, otlar falan var. Dolayısıyla biz de sizlerle beraber hep gezelim değerli arkadaşlar. Böyle tam bağımsız bir ev. Tabi burada kimler oturuyor onu size söyleyeyim değerli arkadaşlar. Burada eskiden hep bürokratlar vardı burada. Savcılar, hakimler, milletvekilleri. Neden? Yani Didim'in ilk kuruluşu Mavişehir değerli arkadaşlar. Mavişehir ve Mersindere Didim'in ilk kuruluşu. Tabi zaman geçtikçe Böyle ALTINKUM biraz daha e, gündeme geldi. Daha da güzel oldu. E, şu anda Altınkum'la Mavişehir'in arasında ALTINKUM daha fazla gelişmekte. Şimdi giriş kısmımız değerli arkadaşlar nerede derseniz buradan üç basamaktan yukarı çıkıyoruz. Çelik kapımızı ön tarafa vermişler. E, gayet de güzel. Komple balkonun üstü de kapalı e, şekliyle gördüğünüz gibi. Tabi yuvarlak kolonlar da böyle hem süs hem dekor için yapılmış. Sinan'a teşekkür ederim. Sinan gerçekten güzel çekim yapmaya çalışıyor. Çelik kapının önündeyiz değerli arkadaşlar. Çelik kapıyı açtığımızda salonun içerisine giriyoruz. Salonun e, açık mutfak değerli arkadaşlar. Salon kısmımız bu şekilde. Işık aydınlatma için gördüğünüz gibi çok güzel pencereler kullanılmış. Çift açılımlı cumba tarzında demir ferforjeler de yapılmış. Yani illa buna panjur koymanıza gerek yok. Zaten cumbalı e, demir korkuluklarımız mevcut. Buranın en güzel şeyi de e, alt katta da odanın oluşu. Burada çok güzel bir oda da var değerli arkadaşlar. Zaten üst kata çıkmak için de burada merdivenimiz var gördüğünüz gibi. Sinan kardeşim şimdi hemen size alt kattaki odayı da göstersin değerli arkadaşlar. Ben girmeyeceğim. Sinan sen böyle odayı detaylı bir şekilde gösterirse. Gördüğünüz üzere burada da çift açılımlı penceremiz mevcut. Oda da yeterli büyüklükte, yaklaşık on bir metrekare değerli arkadaşlar. on bir metrekare. Tabi odayı yaparken girmeyeceğim demiştim. Sinan teşekkür ederim. Beni uyardı. Burada bir banyomuz da var ya, ebeveyn banyolu. Çünkü yaşlılık olur, hasta olur. Burada banyonun oluşu çok iyi. Hemen Sinan kardeşim burada tuvaleti, banyoyu ve lavaboyu göstersin sizlere. Değerli arkadaşlar, güzel bir evden bahsediyoruz. Denize, demin gittiğimiz plaja elli metre mesafedeyiz. DİDİM ne için tercih ediliyor? Yoksa çok güzel. Ülkemizin her tarafı çok güzel değerli arkadaşlar. Her tarafta yaşam sürdürülebiliyor. DİDİM güzel olduğu için deniziyle güzel. Yani güzel denizi olduğu için insanlar tabii dünyanın dört bir tarafında Didim'e hücum ediyorlar. Geliyorlar deniz için. Dolayısıyla ev alınırsa da denizin kenarında olması daha iyi diye düşünüyorum. Bu da denize elli metre. Zaten örneğini de gösterdim. beş yüz bin sterlin yaklaşık on beş milyon T L, hatta on beş milyonu yirmi milyonu buluyor. Sterlin kuru şu anda çok yüksek değerli arkadaşlar. O paralara vermeye gerek yok. İki sokak arkasında beş milyon beş yüz bin liraya bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Açık mutfak demiştim değerli arkadaşlar. Burada buzdolabı yerimiz var. Tabi ledle güzel bir şekilde tadilatı sıfır yapılmış. Ankastre setimiz hediye komple. Fırın, set üstü ocak, dablumbazımız hediye. Burada da bulaşık makinesi yeri gayet güzel. Hemen şurada merdiven altında da bir kiler alanı yapılmış. Burada ekstra malzemeniz varsa buraya yerleştirebilirsiniz. Aydın DİDİM Mersindere mahallesindeyiz. Denize elli metre mesafedeyiz. Şimdi hep beraber üst kata çıkacağız. Hakikaten çıktığım her yer sürprizden karşılaşıyorum. İnanılmaz devasa büyüklükte koridor alanı var. O yüzden ben videonun içerisinde de söyledim. Arkadaşımız beş artı iki demiştir. beş artı iki değildir yani. Ben buraya ne kadar geniş olursa olsun odadan saymayacağım değerli arkadaşlar. Öyle geniş bir koridor alanı var değerli arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Bura oda değil, yani tamam tanıtım yapıyorlar ama tanıtımı ben elimden geldikçe inşaat, inşaatçı olduğum için e, burada oda olmaz. Oda dediğin dört tarafı kapalı olması lazım, mahremiyet olması lazım. Burası koridor alanımız değerli arkadaşlar. Aşağıda bir odamızı tanıttık. Hemen ikinci odamıza geçelim. İkinci odamıza geldiğimizde gördüğünüz üzere yaklaşık on üç metrekare otuz üçe otuz üç kalebodurlar döşenmiş. Tavan yüksekliği son derece güzel. Kartonpiyer dönülmüş. Işık aydınlatma için güzel pencereler konulmuş. Yani ikinci odamız bu şekilde. Üçüncü odaya geçmeden genel banyoya geçelim değerli arkadaşlar. Sinan kardeşim genel banyoyu göstersin sizlere. Eski tip seramikler kullanılmış. Gerçekten eskiden her şey güzeldi değerli arkadaşlar. Eskiden her şey güzeldi. Çok beğeniyorum. Ebatları küçük. Duvarda da mavi ve beyazla renk karışmış. Çok güzel olmuş. Hilton dolabı, duşakabini, çift açılım vasıtası penceresi ve klozet alanı mevcut değerli arkadaşlar. Şimdi ikinci odamızı tanıttıktan sonra koridoru görüyor musunuz? Gerçekten mükemmel bir koridor. Burada yani istediğiniz şekilde manevra yapabiliyorsunuz. Üçüncü yatak odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. on altı metrekare değerli dostlar, on altı metrekare sahip olan bir odamız. Pencerelerimiz sürgülü şeklinde yapılmış. Üstünde de kayıt atılmış. Sadece ışıklandırma için. Yani daha doğrusu burası normalde balkon olması gerekirken büyütmüş odayı. Bu şekilde yapmış. Üçüncü odamız bu şekilde değerli arkadaşlar. En güzel yeri de, en güzel yeri de koridor kısmına çıktığımızda bir balkon alanımız var. Hemen sürgülü e, pimapen kapılarla yapılmış. Oraya da geçelim. Burayı ne yaparsınız? İstenilirse oda olarak da kullanabilirsiniz. Kış bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Komple katlanır camla kapatılmış. Önümüz tamamen açık. Terastan da deniz manzaramız çok güzel değerli arkadaşlar. Çok harika bir deniz manzaramız var. Üstte bir odamız daha var. Yani ebeveyn banyolu. Şu ana kadar üç tane odamızı tanıttık. üç tane odamızı tanıttık. Yukarıdaki dördüncü odamız ebeveyn banyolu. Tabii mutfak kısmımız da var. Şimdi hemen triplex olduğu için müştemilat kısmına çıkıyoruz değerli arkadaşlar. Burada gördüğünüz koridorun aynısı üst tarafta da mevcut değerli arkadaşlar. Hatta daha geniş, daha güzel. Misafiriniz geldiğinizde burası gerçekten devasa büyüklükte koridor olarak görüyorum. Ama siz burayı salon olarak da kullanabilirsiniz değerli arkadaşlar. O yüzden beş artı bir dememişim. Dolayısıyla karşı tarafta da böyle kemerle atılmış. Gene orayı da cam balkonla kapatmış. Mutfak alanı yapılmış ama biz oraya geçmeden hemen burada ee, şöyle dördüncü odamıza geçelim değerli arkadaşlar. Burada çalışma masası atılmış dört kişilik. Çünkü burayı çalışma odası olarak kullanabilirsiniz. Hobi odası olarak kullanabilirsiniz. İstediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Buranın içerisinde odayı gördüğünüz büyüklüğünü, buradan da terasa çıkışımız söz konusu değerli arkadaşlar. Ama bu ebeveyn banyolu Sinan kardeşim banyoyu göstersin sizlere. Aynı zamanda odadan da terasa çıkışımız söz konusu. Koridordan da terasa çıkışımız söz konusu.
Ebeveyn banyomuz bu şekilde. Tekrar teras kısmına çıkalım değerli arkadaşlar. Teras kısmı gerçekten çok güzel. Sandviç panelinden e, pergülesi yapılmış, katlanır camlardan yapılmış. Terasın içini komple dijital seramiklerle kaplanmış. Tabi televizyon sistemleri kullanmış. E, ışık aydınlatmak için spot lambalar verilmiş. dört artı iki demiştim. Hemen buraya da bir mutfak tezgahı düşünülmüş gördüğünüz gibi. Yani bu geniş alan, koridor alanı Sinan gösteriyor sizlere. Ebeveyn banyolu odayı zaten gördünüz. Böyle bir alana sahip. Tabi deniz manzarası da burada çok güzel bir şekilde gözüküyor. Değerli arkadaşlar, Aydın Didim Mersindere mahallesindeyiz. Denize elli metre mesafede bugün sizlere dört oda, bir salon, açık mutfak, ebeveyn banyolu artı bir mutfağı daha olmak üzere güzel, tam bağımsız, tam müstakil bir villa tanıttık. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğendiniz. Bu güzel villamızın fiyatı beş milyon beş yüz bin Türk lirası. beş milyon beş yüz bin Türk lirasına bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.